Evet değerli takipçilerim merhaba. İyi akşamlar herkese. Kediciklerime bugün de ziyafet çektireyim dedim tekrarından. Yaş mama aldım. Kuru mama pek yemediler. Sonra gittim yaş mama aldım kendilerine. Afiyetle yediler. Fakat bu arada tabii kavga gürültü de oluyor burada. Birbirine kavgalar vesaire. Şimdi bundan dolayısıyla da vermeye çalıştım. Pay ederek vermeye çalıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de güzel kedilerimiz karınları doydu. Bir nebze de olsa. Evet, şimdi buradaki çöpleri de temizleyeceğim. Daha sonra da evime gideceğim. Tabii evim biraz daha ileride. Bayağı ileride. Ona göre ben de geldim bu mekana kedilerimi beslemeye. Bu da Pakizem. Ee, ta ben nereye gidersem de peşime geliyor. Ve kendisinin sevgisini gösteriyor. Evet. Kavga kavga gürültü de oluyor. Herkesten kıskanıyor beni. Yani her kediden kıskanıyor, herkesten dedim. Noktasında yanlış söyledim, kusura bakmayın. Bu arada evet. <clears throat> Kedimiz de burada atlıyor. O da geldi. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Allah'ın sessiz kullarına da bir nebze de faydanız olsun. Ee, ben sürekli besleyip mutlu oluyorum. İnanır mısınız? Sigarayı bıraktım. Sigara bırakmamda daha fazlasını mama almaya çalışıyorum. Daha önceden de alıyordum. Fakat sigara bıraktığım için de e, çok sevinçliyim. Yani nasıl söyleyeyim? Geri dönüş olmayacak inşallah dedim. Evet. Şöyle de dolamak istiyorum videomu. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.